Ayet elli dört. وَمَا مَنَعَهُمْ اَنْ تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ اِلَّا اَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللّٰهِ وَبِرَسُولِهِ. Onların yaptığı infakın kabul edilmemesinin en önemli nedeni, infakın kabul edilmesinin en büyük engel Allah'ı ve peygambere küfretmeleri. Diyeceksiniz nasıl bir şey bu ya? Yani hem Allah ve Resulüne küfredecek hem de infak olur mu? Oluyor işte. Yani sadece Medine'de değil ki. Bütün Medine'lerde var, bütün şehirlerde bu var. İnsanların, Müslümanların hep birlikte yaşadıkları bütün toplumlarda benzeri infaklar var. Var ki Allah Teala haber veriyor. Medine'den bahsetmiyor. İnfak ediyor ama Allah ve Resulünü kabul etmiyor. Buna rağmen infak ediyor. Niye? Mecburiyetten, toplumun şartlarından, toplumun beklentilerine cevap verme kaygısıyla infak ediyor. Onların infakı kabul edilmeyecek. Edilmeme nedeni bu. Allah'ı ve Resulünü inkar etmeleri. Ama iman ediyorlardı. Dışarıdan öyle. Dışarıdan öyledir. Yani biz Allah'a ve ahirete iman ettik ama Allah ne diyor? Onlar mümin değildir. Allah bunu söylüyor. Mümin olmadıklarından dolayı. Sadece mümin olduklarını söyledikleri için bu. Sadece mümin olduğunu söylemek mümin demek değildir. Onun için infakları kabul edilmiyor. Bir de وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا وَهُمْ كُسَالَى. Üşene üşene namaza geldiklerinden dolayı. Namaza geliş biçimi infakın kabul ve reddinde etkili kardeşlerim. Dikkat edelim. Namaza üşene üşene gitmek infakın kabul ve reddinde etkilidir. Onların infaklarının kabul edilmemesinin ikinci nedeni namaza üşene üşene gelmeleri. Kılmamaları değil. Kılmamaları değil, unutun onu. Namazı kılmaları ama üşene üşene gelmeleri. وَلَا يُنْفِقُونَ اِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ Ve istemeye istemeye infak etmeleridir. İnfaklarının engellenmesi, kabulün engellenmesi. İstemeyerek. İstemeyerek infak olur mu? İstemeyerek. Yani birisinin istemesiyle mecbur kalıyor. Hatırını kırmamak için mecbur kalıyor. Ne derler acaba diye mecbur kalıyor. Çevrenin şartlarının etkisinde kalarak mecbur kalıyor. Allah dedi diye değil, birisi baskı kurdu diye infak ediyor. Mecbur kaldığı için infak ediyor. Bu infak ve hum kârihun kapsamında. Yani istemeyerek infakın bir şeklidir bakın bu. Bu da infakı reddetmeye nedendir. İstediğin kadar milyarlar, trilyonlar ver. O infakını yapmaya neden olan şey nedir? Allah mı? Değil. Değilse bu infak kabul edilmeyecek anlamına gelir. Buraya geldiğimizde şöyle bir sayfa açmamız lazım.
Allah Teala münafıklardan bahsediyor. elli üç elli dördüncü ayette infaka geçti. Sonra elli dört, elli beş, elli altıncı elli yedinci ayetlerde tekrar münafıklardan bahsediyor. elli dokuz altmışta tekrar infaktan bahsedecek. İnfak, münafık, infak, münafık böyle gidiyor. Şimdi bakın, Kur'an'da şöyle bir tablo karşımızda durur. Münafıklardan söz eden surelerde, surelerde diyorum bakınız, münafıklardan söz eden surelerde kaçınılmaz olarak infaktan bahsediyor. Peşinden infak geliyor. Bu yapıyı kesinlikle bütün surelerde görürsünüz. Münafıklardan söz ediliyorsa arkasından infaktan söz edilmesini bekleyin. Bakara böyledir. Ali İmran böyledir. Nisa böyledir. Tevbe böyledir. Sadece uzun sureler değil. Hadid böyledir. Haşr suresi böyledir. Orta sureler. Kısa surelere geçeyim. Münafikun diye bir sure var. Münafikun suresi. on bir ayetlik bir sure. Bir sayfalık yaklaşık. Bu bir sayfalık adı Münafikun olan bu surede sekiz ayet münafıkların özelliklerinden bahseder. Son üç ayette ölüm size gelmeden, Ya Rabbi bana bir tekrar süre ver demeden önce infak edin çağrısıyla biter. İnfakla biter. Maun suresi minnacık bir sure, hem infaktan bahseder ve yemne'ûnel maun hem de feveylün lil musallinden bahseder. Münafıklardan, namazlarından gafil olan münafıklardan bahseder. Bu yapı nedir? Bu yapı şunu bize anlatır. Müslüman bir insan, mümin bir kişi hayatta hayatta münafık, yani infak eden bir kişi hayatta münafıklık yapamaz. Münafık olan bir kişi de hayatta infak edemez. Yaptığı harcama vardır da o harcamanın karşılığı yoktur, çarpanı sıfır. Neden? Çünkü bakın münafık namaz kılabilir. Üşene üşene kıldığı için infak gitti. İstemeye istemeye infak etmek zorunda kaldığı için infak gitti. İmanı kalbine yerleştirmediği için infak yaptığı infak gitti. Çarpanı hep sıfırdır. Yoksa amelleri yok değildir.